Merhaba. Bu hafta Adem'in hayatına bakıyoruz. Bugün son kez Adem'in hayatına bakacağız. Yaratılış 3. bölüm 9. ayetten 19. ayete kadar okuyalım. Rab Tanrı Adem'e neredesin diye seslendi. Adem, bahçede sesini duyunca korktum çünkü çıplaktım. Bu yüzden gizlendim dedi. Rab Tanrı, çıplak olduğunu sana kim söyledi diye sordu. Sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin? Adem, yanıma koyduğun kadın ağacın meyvesini bana verdi, ben de yedim diye yanıtladı. Rab Tanrı kadına, nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın, yılan beni aldattı, o yüzden yedim diye karşılık verdi. Bunun üzerine Rab Tanrı yılana, bu yaptığından ötürü bütün evcil ve yabanıl hayvanların en lanetlisi sen olacaksın dedi. Karnının üzerinde sürünecek, yaşamın boyunca toprak yiyeceksin. Seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek. Sen onun topuğuna saldıracaksın. Rab Tanrı kadına, çocuk doğururken sana çok acı çektireceğim dedi. Ağrı çekerek doğum yapacaksın. Kocana istek duyacaksın, seni o yönetecek. Rab Tanrı Adem'e, karının sözünü dinlediğin ve sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi dedi. Yaşam boyu emek vermeden yiyecek bulamayacaksın. Toprak sana diken ve çalı verecek. Yaban otu yiyeceksin. Toprağa dönünceye dek ekmeğini alın teri dökerek kazanacaksın. Çünkü topraksın, topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin. Tanrı insanın günahını öğrendiğinde nasıl tepki verir? Adem, Tanrı'nın yanıma verdiği kadın bana meyveden verdi, ben de yedim. Kadın şöyle der: Yılan beni aldattı, ben de onu yedim. Hem Adem hem de Havva bahane uyduruyor. Bunun insanın günahkar doğası olduğunu düşünüyorum. Sonunda Tanrı Adem ve Havva'yı cezalandırır. Tanrı kadına dedi: Hamileliğin acısını çok artıracağım. Acı çekeceksin ve çocuk doğuracaksın. Kocanı özleyeceksin ve o sana hükmedecek.
Hamilelik sancılarına sebep olur, kocanıza tapacaksınız ve onun tarafından yöneltileceksiniz. Bu sözler Havva'nın meyveyi yemesi, yılana aldanıp meyve yemesi sonucunda olmuştur. Tanrı Adem'e şöyle dedi: Karının sözünü dinlediğin ve sana yememeni söylediğim meyveyi yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi ve onun ürünlerini yemek için hayatının bütün günleri boyunca çalışmak zorunda kalacaksın. Toprak sizin için dikenler ve deve dikenleri üretecek ve kırdaki bitkileri yiyeceksiniz. Çok çalışacaksın, alnını terleteceksin, geçimini sağlayacaksın ve sonunda toza döneceksin. Bunun nedeni tozdan yapılmış olmanızdır. Çünkü sen topraksın ve toza döneceksin. Adem'in Havva'ya kanması sonucunda bunlar oldu. Yemek yemek için çok çalışmalısınız, öleceksin. Ve Aden'den kovuldular. 23. ve 24. ayetlere bakalım. Böylece Rab Tanrı yaratılmış olduğu toprağı işlemek üzere Adem'i Aden bahçesinden çıkardı. Onu kovdu. Yaşam ağacının yolunu denetlemek için Adem bahçesinin doğusuna keruvlar ve her yana dönen alevli bir kılıç yerleştirdi. Adem bahçesinden kovulmak ne anlama gelir? Birini kovmak veya başka bir yere sürmek için güçlü güç kullanmak anlamına gelir. Bununla birlikte Tanrı'nın düşmüş Adem ve Havva'yı Adem bahçesinden aceleyle kovması gerçeği sadece basit bir ceza değildi. Aynı zamanda derin bir kurtuluş, tarihsel anlamı vardı. Bunun nedeni eğer bir kişi Tanrı ile paydaşlığından mahrum kalmış gibi sefil bir durumdayken bahçede hayatın meyvesini yerse bu fiziksel acı veya ölümün ötesine geçen sonsuz bir ceza olacaktır. Sonsuza kadar Tanrı'dan kopuk yaşamak ölümden daha büyük bir acı olurdu. Bu nedenle Tanrı Adem ile Havva'yı hızla bahçeden kovduktan sonra yeni bir kurtuluş işi planladı.
Günahın sonucunda insanlar bilmemeleri gereken şeyleri öğrendiler. Bu günahtır. Adem'in günahı tüm insanlığı etkiledi. Romalılar 5. bölüm 12. ayeti okuyalım. Nasıl ki günah bir adam aracılığıyla ve ölüm günah aracılığıyla dünyaya girdiyse, hepsi günah işlediği için ölüm de tüm insanlığa yayıldı. Dostlar, eğer birimiz Tanrı'nın sözünü tutarsak, sadece ailemiz değil, tüm ulusumuz kutsanacaktır. Ancak şunu da unutmayalım ki, bir kişinin günahı ailemi ve milletimi yok edecektir. Eğer günah işlerseniz hemen tövbe edelim. Tanrı tövbe edenlerin günahlarını affeder. 1. Yuhanna 1. bölüm 9. ayete bakalım. Ama günahlarımızı itiraf edersek, güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Bugün Adem'in hayatına baktık. Tanrı'nın bize verdiği dersleri bilmenizi, düşünmenizi ve Tanrı'nın iradesine göre yaşamanızı dilerim.